Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde GitHub'dan bahsedeceğiz. Sizler için küçük bir rehber hazırladım. Ee, öncelikle bir GitHub hesabınız olması gerekiyor. Şu anda videoyu durdurup GitHub'a gidip yeni bir e, hesap açabilirsiniz. E, hesabı açtıktan sonra github nokta com slash react dersleri adresinden e, kanalımızın GitHub adresini de bulabilirsiniz. Yazdığım kodları ben bu sayfada e, paylaşacağım. Tekrardan geri dönüp bakmak istediğinizde bakabilirsiniz, kopyalayabilirsiniz vesaire. Başlangıç olarak küçük bir rehber hazırladım. E, benim GitHub sayfama geldikten sonra, yani kanalımızın GitHub sayfasına geldikten sonra burada bir GitHub reposu var. Bunu açalım arkadaşlar. Burada e, bu repoda herhangi bir kod yok şu anda. Sadece bir e, Veni oku dosyası var. Ve ben burada e, anlatacağım e, konuların, başlıkların, komutların e, notlarını aldım. E, ileride tekrardan ihtiyacınız olursa e, buraya gelip bakabilirsiniz. GitHub nedir? Önce ondan başlayalım. GitHub'dan önce Git nedir? Git arkadaşlar, versiyon kontrolü amacıyla kullanılan e, bir yazılım, bir program gibi düşünün. Normalde Git'i biz lokal bilgisayarımızda kullanıyoruz. E, GitHub ise işte bu servisin bulut versiyonu gibi düşünün. Yani siz kodlarınızı yazıp e, bilgisayarınıza kaydedip bu servise gönderiyorsunuz. Bu şekilde e, kodlarınızı GitHub'da saklamış oluyorsunuz. Versiyon kontrolü e, GitHub'ın Git sisteminin en önemli özelliği. Yani bir proje oluşturduğunuzda bunu sıfırdan alıp en son haline getirmiyorsunuz. Önce bir taslağını oluşturuyorsunuz. Daha sonra bazı fonksiyonlar ekliyorsunuz. Daha sonra yeni e, özellikler ekliyorsunuz. E, değişiklikler yapıyorsunuz vesaire. Bunların hepsi birer versiyon olarak karşınıza çıkıyor. Biz de bu versiyonları her bir versiyon yapıldığında e, yeni bir e, projemizin kopyasını açıp versiyonun e, orada tamamlayıp geliştirip daha sonra ana projeyle birleştiriyoruz. E, işte GitHub burada bizim e, işimizi e, yapıyor arkadaşlar. Sorunumuzu, sorunumuzu çözüyor. E, şimdi biraz sık kullanılan GitHub terimleri diye bir e, liste oluşturdum. Ona bakalım. E, repository. Repo diye de kısaltılıyor arkadaşlar. Ben genelde repo diyorum. Ama repository, e, depo, veri deposu, veri havuzu gibi anlamları var arkadaşlar. Projemizin bütün dosya ve klasörlerini içinde tutan veri tabanı gibi düşünebilirsiniz. Bir klasör gibi düşünün. İçinde bütün projenizin dosyaları var.
Bunu e, bu repoyu e, e, GitHub'a GitHub'da bir repository olarak tutuyorsunuz projenizi. Sadece dosyalar değil, dosyalarda yapılan değişikliklerin geçmişi de burada tutulur. İşte versiyon kontrol dediğimiz aslında bu. Yani diyelim bir yeni bir özellik eklediniz e, projenize. Birkaç gün sonra veya birkaç hafta sonra fark ettiniz ki orada bir bozukluk var. O özelliği hemen kullanıcıların e, kul, e, hizmetinden e, geriye almak için direkt bir e, versiyon geriye gidiyorsunuz. E, sorunu çözdükten sonra o, o versiyonun e, tekrar ana versiyonla birleştiriyorsunuz. E, bu sayede kodun ileri geri e, versiyonlar arası geçişi çok kolaylaşmış oluyor. E, branch kelimesine bakalım arkadaşlar. Branch, dal, şube, ayırmak anlamları var fiil olarak. İşte projeye bir yeni bir özellik eklemek istediğinizde yeni bir branch açıyorsunuz arkadaşlar. Projeniz e, diyelim e, birinci versiyonda şu anda. Yeni bir branch açtığınızda e, bütün değişiklikleri yapıp, yapıp gönderdiğinizde e, bu branch önce ayrılıyor projenizden. Arkasından yapılan değişiklik, değişikliklerden sonra tekrar birleşiyor. Bunun amacı e, ana versiyonu siz geliştirirken e, bozmamak, kullanıcıların e, deneyimini etkilememek. Onlar normal versiyonu kullanmaya devam ediyorlar. Siz branch üzerinde çalışıyorsunuz ve branch'ı tekrar birleştiriyorsunuz. Buna da merge e, diyoruz. Fork kelimesi arkadaşlar çatal, çatallanmak gibi anlamları var. Başka birisine ait bir repository üzerinde çalışmak istediğinizde projeyi kendi GitHub hesabınıza kopyalama işine biz fork diyoruz arkadaşlar. Her projede, bakın e, burada göstereyim. Her projenin adresine gittiğinizde sağ üstte bir fork kelimesi vardır. Şu anda bu proje React Dersleri hesabı altında GitHub ismiyle duruyor. Siz bunu fork ettiğinizde kendi hesabınıza bir bekleme ekranı gelecek ve arkasından buradaki e, hesap isminin sizin hesabınız olduğunu göreceksiniz ve aynı isimle bu repository sizin hesabınıza kopyalanmış olacak. Buna biz fork diyoruz arkadaşlar. Clone kelimesi kopyalamak, klonlamak anlamları var. Türkçe'ye direkt geçmiş aslında. Bir projeyi bilgisayarınıza indirmek istediğinizde bunu clone komutuyla e, yapıyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayara indirmekten kastım da yine üst tarafa geçmek istiyorum. Bu proje üzerinden konuşalım. Şu anda bu projeyi benim repository'imden e, direkt indirebilirsiniz. Clone or download linki var burada, butonu var. Buna bastığınızda e, buradaki linki e, kullanarak biraz sonra göstereceğim komutlarla bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Veya fork yaptıktan sonra sizin proje, sizin hesabınızdaki projeyi kendi bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Eğer yaptığınız değişiklikleri kaydedip kendi reponuzda tutmak istiyorsanız fork yapmanız e, daha mantıklı.
Şimdi sık kullanılan e, GitHub komutlarından devam edelim arkadaşlar. Burada kullanıcı bilgileri ayarlarını geçiyorum çünkü karşımıza zaten çıkacak. Git status. Git status bize e, isminden de belli olduğu gibi repository'nin mevcut durumunu gösteriyor arkadaşlar. Status durum demek. Herhangi bir değişiklik var mı, yapılmış mı, e, takip edilmeyen, daha eklenmeyen dosyalar var mı, e, kaydedilmeyen dosyalar var mı, E, bunları gösteriyor. E, Git add, eğer değişiklik yapılan dosyalar varsa bunları hazırlıyor, stage ediyor diyebiliriz arkadaşlar. E, bir değişikliği commit etmeden önce git add ile e, stage etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buradaki nokta önemli. Nokta değişiklik yapılan bütün dosyaları temsil ediyor. Eğer sadece diyelim bir dosyayı commit etmek istiyorsanız veya bir klasörü commit etmek istiyorsanız, diğerlerini göndermek istemiyorsanız nokta yerine bu klasör ismini veya dosya ismini yazmanız gerekiyor. Git commit m tırnak içinde commit mesajı. Burada da yaptığımız değişiklikleri lokaldeki repository'e kaydediyoruz arkadaşlar. Lokaldeki repository'e, yani bilgisayarımızdaki repository'e kaydediyoruz. Hala GitHub'a bir şey göndermiyoruz buraya kadar. Burada hazırlanan değişiklikler e, bu mesajla bir versiyon gibi düşünün, bir versiyon olarak kaydediliyor. Daha sonra e, kaydetme işlemini tamamladıktan sonra, bu arada buradaki mesajı arkadaşlar açıklayıcı bir şey yazma, yazmamız e, genelde e, bekleniyor. Bu mesajın amacı bu. Yani o değişiklikte neyi düzenlediysek, değiştir, değiştirdiysek, neyin üzerinde oynadıysak onunla ilgili bir açıklama. Arkasından git push origin branch ismi geliyor arkadaşlar. Tek çalışırken genelde master branch'te çalışırız ama e, eğer ki bir takım halinde çalışıyorsak kendi branch'ımız olmalı. E, birden fazla kişinin tek bir repository'e sürekli e, push yapması e, çok doğru bir e, yöntem değil. Dolayısıyla eğer kendi başımıza çalışıyorsak git push origin master e, yapmamız e, bu ana kadar kay- hazırladığımız ve kaydettiğimiz değişiklikleri GitHub'daki repository'e gönderecektir arkadaşlar. Ve biz bu ilk push işlemini gerçekleştirdiğimizde bir pencere açılacak ve bir GitHub'a giriş yapmamız istenecek. Eğer daha önce GitHub'da hiç işlem yapmadıysak, Git komutlarını kullanmadıysak. İki tane komutumuz kaldı. Birincisi git checkout b branch ismi. Bu, bu branch ismiyle bir branch oluşturuyor. Git checkout branch ismini yazdığımızda da o branch'a geçiş yapmış oluyoruz.
Bu arada Visual Studio ile e, Visual Studio Code ile çalışırken sol alt köşede her zaman branch ismini görebiliriz. Şimdi Visual Studio Code'a geçip e, bütün bu kodlarla nasıl e, işlem yaparız onu görelim arkadaşlar. Visual Studio Code diyelim. Şimdi burada terminali açıp e, kodlarımızı denemeye başlayacağız arkadaşlar. Terminali önce e, Ctrl tilde ile veya buradan terminal, e, terminal new terminal e, menüsünden açabiliriz. Şu anda ana dizindeyiz. E, öncelikle ben bir L S yapıp hangi içinde olduğum klasörün e, hangi klasörleri, hangi dosyaları içerdiğine bakmak istiyorum. Bakın burada benim e, kullanıcı e, bu bilgisayardaki kullanıcı hesabının içindeki klasörlerim var. Daha önce React derslerini oluşturmuştuk. O klasöre girmek istiyorum. C D React dersleri. Bu klasöre girdim. Şimdi üzerinde konuştuğumuz e, repository'yi buraya e, klonlayalım. GitHub'a geri gidiyoruz. Buradaki clone or download kısmındaki linki kopyalıyoruz arkadaşlar. Bunu yapmadan önce bu şu anda benim projem olduğu için forklayamıyorum. Ancak bu projeyi kendi hesabınızda kaydetmek istiyorsanız fork yapın arkadaşlar. Buradan fork'a basın. Ekran biraz bekleyecek. Arkasından sizin kendi hesabınız altındaki GitHub projesi oluşturulacak ve oraya yönlendirileceksiniz. Ondan sonra clone veya download linkini kullanıp e, bilgisayarınıza klonlayın. Ama eğer bu projenin hesabınızda olmasını istemiyorsanız direkt de download edebilirsiniz. Ancak direkt download ederseniz herhangi bir push yapamayacaksınız. O yüzden şimdi e, kullanacağım komutları takip edebilmek adına e, forklayabilirsiniz. Forklayın. V S Code'a geri gidiyoruz arkadaşlar. Linki kopyaladık. E, içinde bulunduğumuz klasörde e, yeni bir klasör oluşturulacak. Bu repository'nin ismiyle, GitHub ismiyle. Git boşluk clone boşluk linki yapıştırıyoruz ve enter'a basıyoruz. Cloning into GitHub. GitHub klasörü içerisine e, clone edildi şu anda arkadaşlar. Bu klasörde biz L S yaptığımızda bakın daha önce deneme e, oluşturmuştuk. Deneme klasörü oluşturmuştuk. Create React App komutuyla. Şimdi GitHub projemizi buraya indirdik. Şimdi e, GitHub projesini V S Code'da açalım. Code diyorum. Code nokta içinde bulunduğumuz klasörü açıyordu. Bir klasörü açmak için de code, nok-, e, code GitHub şeklinde bu klasörü V S Code'da açmak istediğimiz zaman kullanıyoruz. Buna bastığımızda yeni bir V S Code açılacak. Eskisini kapatabiliriz. Burada bakın tek bir dosyamız var. readme nokta M D.
E, beni oku dosyaları için kullanılan bir uzantı. Markdown kullanabiliyorsunuz içinde. Şimdi biz yeni bir dosya oluşturalım arkadaşlar. New file diyelim ve index nokta J S diyelim. Ne dediğinizin çok önemi yok. Deneme amaçlı bir push e, yapacağız. Onun için kullanacağız bu dosyayı. Bir selam yorumu yazalım ve kapatalım. Şimdi bakın, bu menüde index nokta J S yeşil görünüyor. Bu şu demek, bu dosyada bir değişiklik yapılmış. Aslında yeşil dosya yeni oluşturulmuş demek. Oluşturulan bir dosyada değişiklik yapıldığında o da sarı görünüyor. Bakın, readme'nin içinden e, buraya bir satır ekleyelim ve kaydedelim. Gerçi eklenen satırları kendi otomatik siliyor. Git'in önüne e, random bir karakter yazalım. Kaydedelim. Bakın, şu anda readme sarı oldu. Gördünüz mü? Modified. M, buradaki M modified. U untracked. Takip edilmiyor. Bunu daha eklememişiz. Burada ise e, eklenen bir dosya üzerinde değişiklik yapılmış. Soldaki menüden üçüncü şıkka giderseniz source control, orada değişiklik yapılan dosyaların listesini görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi terminalimizi açalım. READMe'deki değişikliği ben geri silmek istiyorum. Terminalimizi açalım arkadaşlar. Önce git status diyelim. Git status yaptığımızda bakın e, takip edilmeyen dosyalarda index nokta J S var. index nokta J S'i çünkü yeni oluşturduk. Şimdi git add komutuyla bu değişiklikleri e, hazırlayalım. Commit etmek üzere hazırlayalım. Git add'den sonra herhangi bir yorum gelmiyor. Arkasından git commit tire m boşluk buradaki değişiklikleri açıklayan bir yorum arkadaşlar. index nokta J S oluşturuldu diyelim. Şu anda bu değişikliği lokaldeki repository'e kaydetmiş olduk. Lokaldeki repository'e kaydettik. Ee, bakın buradaki yorumda bir tane dosya değişti. Bir tane ekleme var. Değişti dediği dosya bizim oluşturduğumuz dosya. O bir değişiklik sonuçta. Ve index nokta J S e, oluşturuldu. Şimdi e, bunu push etmeden önce sizin yapmanıza gerek yok. Benim bir kod yazıp mevcut e-mail hesabımı e, silmem gerekiyor. E, git config unset unset global user email olması gerekiyordu. Unset'te de sanırım iki tane tire var. Tamam, şu anda silindi. Ben e, mevcut kullanıcı e-mail adresimi e, buradan sildim ki aynı hatayla aynı hatayla karşılaşalım. Aksi takdirde benim gönderdiğim değişiklik direkt gidecekti. Şimdi ben git push origin master dediğimde arkadaşlar bu değişiklikleri GitHub'daki repository ile birleştirmek için, oraya göndermek için bir komut göndermiş olacağız. Bu arada bu master, buradaki master bizim içinde bulunduğumuz branch'in ismi. Eğer başka bir branch'te çalış, çalışıyor olsaydık o branch'e pushlamak, pushlamamız icap edecekti. Bunu yazdığımızda arkadaşlar, e-mail adresimi silmeme rağmen yine de ee, dosyalar gönderildi. Neden bilmiyorum. Size e, bu şekilde olmayacak arkadaşlar. Daha önce GitHub kullanmadıysanız size e, kendinizi "I don't know who you are" diye bir mesaj gelecek ve size kendinizi tanıtmanızı isteyecek. İşte orada siz e, buradaki kullanıcı e, bilgileri ayarlarını komutunu kullanacaksınız arkadaşlar. Bunu kopyalayıp yapıştırın buraya. E-mail adresi kısmına kendi e-mail adresini girin. Bizim e-mail adresimiz reactdersleri at gmail nokta com. Tırnağı da kapatmayı unutmayın. Git config e, iki tane tire global user nokta email reactdersleri at gmail nokta com. Belki de ben şu komutu yanlış yazdım. Tam hatırlayamıyorum şu an için ama. Ee, bunu yazdığınızda arkadaşlar ve git push origin master'ı tekrar denediğinizde e, işleminiz gerçekleşecektir. Şimdi GitHub'a gidip yaptığımız değişikliklere bakalım. GitHub'a gelelim arkadaşlar. Sayfayı yenileyelim. Push'umuzu yaptık. Bakın burada e, index dosyası geldi buraya. üç tane commit var. Buna tıkladığınızda bu benim ilk e, commitlerim. E, repository'yi oluşturduğum commit ve readme dosyasını e, gönderdiğim commit ve şimdi de index nokta J S oluşturuldu diye bir commit'imiz geldi buraya. E, buraya baktığınızda her dosyanın veya klasörün önünde onun geldiği commit e, burada yazacaktır arkadaşlar. Branch listesini buradan görebilirsiniz. Şu anda sadece master branch'ımız var. Onun da mesela e, örneğini yapalım. Şimdi bir yeni bir branch oluşturalım. Git checkout b React dersleri diye bir branch oluşturalım arkadaşlar. Şu anda React dersleri branch'ına geçtik. Bu branch içerisinde index nokta J S dosyasında bir değişiklik yapalım. Kaydedelim. Yine aynı yöntemle git add nokta, git commit m, yeni satır eklendi index nokta J S. Kafanıza göre bir mesaj yazabilirsiniz arkadaşlar. Heh, şimdi bana söylüyor "Please tell me who you are" diye. Sanırım bir öncekinde commit sırasında e-mail adresim geçerli olduğu için e, şey yapmamıştı. Bu güzel oldu. Şimdi burada e-mail adresimizi e, girmemiz gerekiyor. Git config tire global user nokta email react dersleri at gmail nokta com. Bu durumda size de hata commit kısmında gelebilir arkadaşlar. Eğer commit, commit kısmında geldiyse bu kodla düzeltebilirsiniz e, hatayı. Bunu yaptığınızda ve commit'i tekrar gönderdiğinizde bakın bu sefer olacaktır.
Şimdi push yapalım arkadaşlar. Git push origin, bu sefer master değil, içinde bulunduğumuz branch ismini yazıyoruz. React dersleri. React dersleri branch'ına push yaptık şu anda. Tekrar GitHub'a gidelim. Sayfayı yenileyelim. Bakın burada React dersleri less than a minute ago. Your recently pushed branches. En son e, push yaptığınız branchler diye gösteriyor. Şu anda branchlara tıkladığımızda master, your branches, active branches diye listelendiğini göreceksiniz. Şu anda bu branch'ın ana e, projeyle birleştirilmesi için bazı işlemler yapılması gerekiyor. Bonus olarak onları da hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Diyelim ki siz bir değişiklik yaptınız ve bunun ana projeye birleştirilmesini istiyorsunuz. Bu durumda pull request oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Buradaki pull request menüsüne gelin. New pull request. Buradan da yapabilirsiniz ama ben size normal yolunu göstereyim. Çünkü bu mesaj sadece e, eğer push'unuz yeni ise burada çıkıyor. New pull request diyorsunuz. Base olarak master'ı birleştirmek istediğiniz branch'ı seçiyorsunuz. Compare kısmına da kendi branch'ınızı, değişiklik yaptığınız branch'ı seçiyorsunuz ve arkasından Create Pull Request butonuna basıyorsunuz. Sizin e, commit'inizin ismiyle, eğer bir tane commit'iniz varsa, commit'inizin ismiyle burada bir yer oluşuyor. Eğer bir not yazmak istiyorsanız buraya yazabilirsiniz. Şunları bunları değiştirdim şeklinde. Arkasından Create Pull Request dediğiniz anda pull request'iniz oluşturulmuş oluyor. Eğer e, oluşturduğunuz pull request'e, yani yaptığınız değişikliklere birinin göz atmasını istiyorsanız buradaki reviewers kısmından e, kullanıcı review yapmasını istediğiniz kişinin kullanıcı adını yazarak e, bunu request edebilirsiniz. Bunu burada isim şu anda çıkmıyor. Bunun için de kim review yapmak istiyorsa onu bu projeye eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Onun için şu anda bakın GitHub e, projesindeyiz. Settings'e geliyorsunuz buradan. Settings'ten Manage Access e, linkine tıklayıp buradan birini davet edebiliyorsunuz. Invite a Collaborator diyorum. Kullanıcı ismi olarak e, mesela diyelim ki Dan Abramov'un kodunuza bakmasını istiyorsunuz. Onun ismini seçip e, GitHub'a ekle diyorsunuz ve bundan sonra size e, bu kişiye istek gönderildiğine dair bir mesaj geliyor. Eğer isterseniz o isteğin linkini o kişiye gönderip bu isteği kabul etmesini sağlayabilirsiniz. Tabi tanımadığınız insanlara istek gönderdiğinizde e, büyük ihtimalle kabul edilmeyecektir ama bir arkadaşınız veya daha önceden görüştüğünüz, bu değişikliğe bakmayı kabul etmiş birisi olursa e, buradan ekleyip o linki de o kişiye gönderdiğinizde o kişi isteği kabul ettiğinde arkasından buradaki pull requestlerinize gidip o kişiyi buraya reviewer olarak ekleyebilirsiniz. Reviewers kısmında o kişinin ismi burada çıkacaktır, kişi kabul ettikten sonra.
Daha sonra bu kişi e, kodunuza bakıp merge yapabilir. Yani projenizi ana projeyle birleştirebilir, sizin branch'ınızı. Ama kendi projenizi e, birleştirmek istediğiniz zaman bunu da yapabilirsiniz. Burada merge pull request deyip confirm merge butonuna basarak kendi yaptığınız pull request'i kendi projenizle birleştirebilirsiniz. Şimdi ana sayfaya gittiğinizde bakın, e, yeni satır eklendi, commit'i geldi. Commit'lere bakalım. Bakın. Önce yeni satır eklendi vardı. Arkasından e, React derslerindeki merge e, geldi on bir saniye önce. Şu anda branchlarımız, e, branch'ımız ana branch'la, master branch'la birleştirildi. GitHub'da benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. GitHub konusu önemli arkadaşlar. Eğer profesyonel olarak bu işi yapmak istiyorsanız GitHub'da aktif bir varlığınızın olması önemli. İş yerleriyle iletişim açısından önemli. Diğer yazılımcılarla iletişim açısından önemli. Ve piyasadaki popüler paketleri takip etme açısından önemli. Birçok e, program, yazılım GitHub üzerinde e, eğer açık kaynak kodluysa genelde kodlarını paylaşıyorlar. Bunları takip etmek, bunlarla nasıl iletişim kurulur, nasıl değişiklik yapılır, nasıl alışverişte bulunur, bunları takip etmek e, önemli. O yüzden ben GitHub'ı çok önemli buluyorum. E, umarım bu videoda e, bu yönde bir olumlu bir e, katkı sağlamıştır. Bundan sonraki projelerimizde ben bir proje hazırladığımda e, bunu GitHub'da hazırlayacağım. Size linkini e, bırakacağım videoların altında ve eğer üzerinde çalışmak istiyorsanız forklayarak veya forklamadan klonlayarak e, üzerinde çalışabileceksiniz. Bu sayede hem GitHub pratiğimizi sürekli e, yapmış olacağız hem de e, birkaç ay içerisinde aktif bir GitHub e, profilimiz e, oluşmuş olacak. Size tavsiyem kendi projelerinizi de GitHub'da muhakkak tutun. Günlük commitlerinizi yapın. Değişikliklerinizi her yaptığınızda commitlerinizi yapın, pushlarınızı yapın. Bu sizin GitHub'a olan e, alışkanlığınızı artıracaktır ve emin olun size bir e, hiç beklemediğiniz, hiç ummadığınız yeni bir yetenek kazandıracaktır. Vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.